Böyle güzel bir takva, ibadet, ihlas, fedakarlık, samimiyet olunca aşağı tabakalardaki derin manalar Cenab-ı Hak ihsan ediyor. Onun için Risale-i Nur'u hem okuyacağız, bir de en mühim şey diğer bu muhtaç olan milyonlar insanlar var. Onlara da elimizden geldiği kadar onlara da aktaracağız, onlara okuyacağız, onlara da Risale-i Nur'ları vereceğiz. Bugün şu dünyanın kurtuluşu Kur'an'la olur. Kur'an'ın en güzel tefsiri de Risale-i Nur. Risale-i Nur'la kurtulacak. Tarih İslam'ın da çekirdeği Nur talebeleri. Bu Nur talebelerinin de yegane dayandığı şey Kur'an-ı Azimüşşan hakikatleri. Onun için inşallah elhamdülillah Allah'a sonsuz şükürler ki bugün bakın e, geçen Sibirya'dan Behram isminde kardeş geldi. Değil mi? Orada bir Sibirya'da şey var. Dershane var. Cape Town'da var. Efendim e, Japonya'da var. Amerika. Dünyanın her tarafına ulaştı ve Üstad Hazretleri zaten demişti ilk gittiğimizde. Said kardeş dedi, Risale-i Nur bütün dünyaya yazacak. Siz dedi hizmeti düşünmeyin dedi. Bakın düşündüğünüzü. Dedi ki hizmeti bizzat Cenab-ı Hak bizzat kendi kuvvet-i kudretiyle bütün dünyaya yazacak. O manada konuşuyor. Sizin düşüneceğiniz uhuvvet, muhabbet, ittihat, tesanüt. Uhuvvet, muhabbet, ittihat. Bunu da toplarsak başka bir ümit. Ümidimizi yitirmeden yürümeyi.
İnşallah.
Yani onun için elhamdülillah bu büyük fırsattır. Cenab-ı Hak lütfetmiş, burada okuyorsunuz. Okuyun ve kalbinize yerleştirin. Ondan sonra da diğer muhitinizdeki kardeşlere, insanlara bunu tebliğ edin. Cenab-ı Hak bizi de sizi de bu hizmet Kur'an'da ihlas ile daim etsin.
Amin.
Ben şöyle devam ediyorum. Ya Rabbi, Üstad gibi Risale-i Nur'u çok çok okumayı, onun gibi anlamayı, onun gibi anlatmayı, onun gibi de yaşamayı nasip etsin.
Amin.
Değil mi? Cenab-ı Hak bizi bu hizmet.
Özlü bir duaymış abi.
<laughs> Evet.
Amin.
Peki, cümleten bana da ben de sizden rica ediyorum. Ben de tabii yaş ilerlediği için biraz rahatsızlıklar var. Ve iki tane var. Bir en mühim, bu kalpteki damarların tıkanmışı. İkincisi de bel fıtığı. Sıhhatim için, çünkü ben istiyorum ki daha çok hizmet edeyim.
İnşallah.
<laughs> Doymuyor hizmetten insan. Onun için bana da şifa için duanızı rica edeceğim ben. Ben de size hizmet-i Kur'an ihlas, da ihlas ile daim olmanız için dua edeceğim size. Allah yardımcınız olsun. Hizmet-i Kur'an'da ihlas ile daim etsin ve sizin vesilenizle binler, yüz binler insanların da kurtuluşuna vesile eylesin. Hadi.